Selam herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tümer, tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Bugünkü güncel enerjimiz arkadaşlarım, aklınızdaki kişiye sizin adınıza sorular soracağım. Kafanızdaki düşünceleri, yani sizin ona sormak istediklerinizi seviyor mu? Şu anki hissiyatları ne? Zihninden geçenler neler? Hani net olarak soracağız tabii ki de. Yapmanız gerekenler arkadaşlarım, abone olup tüm bildirimleri tıklamanız ve benden her daim haberdar olmanız olacaktır. Birebir iletişime geçmek isteyen arkadaşlarım alırsa açıklama kısmına link paylaşıyorum. Instagram hesapları üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, aklınızdaki kişinin ismini 3 kere böyle düşünün, söyleyin, onu karşınızdaymış gibi hissedin. 3 kere söyledikten sonra onun enerjileri net yansısın ki sorularınıza net cevaplar versin. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar sizler de şöyle yapalım. Aklımızdaki kişi, şimdi ilk önce soruma şunu soracağım. Aklımızdaki kişi bana karşı şu anki hissiyatı ne? Şimdi arkadaşlarım hissiyatlarını söyleyeceğiz, soracağız. Aklınızdaki kişi sizin için neler düşünüyorsa bize tek tek versin. Kalbinden ve zihninden geçenler neyse tek tek bize versin bakalım ne söyleyecekmiş. Sizler de görün diye hemen şu kartlardan da açılım yapacağım. Size düşüncelerini anlatacak aklınızdaki kişi. Net düşüncelerini söylesin. Uyanışlara geçirelim. Düşüncelerin bizim hakkımızda, yani sizin adınıza soruyorum arkadaşlarım. Beni seviyor musun? Düşüncen ne? Ne hissediyorsun? Kalbinde ben senin için neyim? Hani net bana sorunun cevabını ver diyorum. Öncelikle diyor ki arkadaşlarım, bir çare arıyorum. Yani sana arkamı dönüyorum. Bazı arkadaşlarımızın aklınızdaki kişi arkasını dönmüş durumda. Ama bir çare arıyorum resmen. Yani dönemsel bir arka dönüşü yaşadım sana. Ama emin ol ki bu arka dönüştüğümde, yani ayrılmalarınız olabilir, arkasını dönmüş olabilir. Yani ben diyor ki aklınızdaki kişi, düşüncelerimde sen varsın. Gerçekten dönemsel sana arkamı döndüm. Sanki sana gelebilmek için. Bakın arkadaşlar, bir çare arıyor. Bir şeylerin zamanı var diyor. Bir şeylerin zamanı var ve ben bir çare arıyorum. O zamanın dolmasını bekliyorum. Çünkü o sana gelebilmem için şu an için arkamı dönmüş durumdayım. Sana dönemsel arkama dönüşlerim var ama seni unutmuyorum. Aklımdasın. Sana gelebilmek için zamanın dolmasını, o vaktin geldiğini biliyorum. Ama önümde duran engel sanki kıpırdamıyor. Sana gelmeme engel olan şeyler var. Bir takım olaylar var. Bunu sen de çok iyi biliyorsun. Bir takım arkadaşlarımızın döngüsünde O kadar böyle bakıyor ki yani sizin ona karşı duygularına bakıyor ve kaygı enerjisinde olduğunu söyledi. Ve kendine ait bir döngüsü var ama bu döngüde çok ikilemde kalan, dönemsel kendi hayat enerjisine dönen ve köklü değişimlerde bulunan bir aklınızdaki kişi var. Arkadaşlar aklınızdaki kişinin net enerjilerini bana versin diyerek açılım yapacağım. Düşüncelerini anlatacağım size. Evet, aklınızdaki kişi arkadaşlar bir çare arıyor. Sanki sizinle ilgili bir çare aradığını. Ben diyor sana arkamı döndüm. Yani ayrılıklarınız varsa size arkasını döndüyse köklü değişimler olacakmış. Sizin için mücadele edeceğini, çok büyük sıkıntılar içerisinde olduğunu, bazı merkez döngülerde ihanetlerin ortada olduğunu ama bu ihanetler neyse artık diyor pişmanlık eylemi, yani kaygı enerjisi çalıştırdığını ve bir çare döngüsü aradığını. Evet diyor ben bazı konularda sana haksızlık ettim, seni kandırdım, belki de sana yalan söyledim ve ben bu konularda sana dönemsel arkamı döndüğüm vurgularda yaptım. Bakın bir ihanet yaşattıysa size arkasını döndüğü vurgularda ya da sizin ona arkanızı döndüğünüz vurgularda bir ihanetiniz oluşmuş. Ve bana diyor ki evet diyor ben diyor hala sana adım atma enerjisindeyim, senin için mücadele edeceğim ve ben sensiz çok sıkıntılı vurgulardan geçtim diyen bir aklınızdaki kişi var. Öncelikle bana burada aklınızdaki kişinin değişimlerden, hani değişimi olan her şey çok mükemmelken, çok güzel bir ilişki çerçeveniz varken eğer sizden yaşça küçük bir aklınızdaki kişi var ise bu kişinin köklü değişimleri oluşmuş ama bir engeli var. Bazı kendi hayatıyla alakalı engellerin olduğunu söyledi. Bunu aşacak ve size doğru bir adım atacağını söylüyor arkadaşlarım. Bakın ben burada aklınızdaki kişinin dönemsel bazı rakipleri var ya da sizin bir rakibiniz var. Aklınızdaki kişinin hayatında olan bir insan bir eril enerji ya da sizin dişil enerji olabilir, eril enerji olabilir. Sizi bilen bir eril enerji ya da dişil enerji var. Rakipleriniz var. Sanki böyle görünmeyen gözler ardında rakip döngüleri içerisinde olduğunuzu söyleyebilirim. Geçmişte bir takım sıkıntılar yaşadık ama seni çok merak ediyorum. Biliyorum sen de beni çok merak ediyorsun diyen duygusal bir ayrılık enerjisine gitmek zorunda kaldım. Çünkü aranızda bir çocuk enerjisi olduğunu söyledi ve bazı sebeplerden dolayı iletişimleriniz tamamen kesilmiş durumlarda olduğunuzu da belirtebilirim. Çok yakında bir haber alacaksınız. Aklınızdaki kişi size arama eyleminde bulunacakmış. Lakin düşüncelerinde sana karşı bir çare arıyorum.
Mücadele ediyorum diyen ama geçmişteki bir takım problemlerle karşı karşıya kaldığını ve sizi gerçekten şu anki enerjinize çok merak ettiğini, siz de onu çok merak ediyorsunuz ama uzaktan bir bakış döngüleriniz var. Uzaktan takipleşme, sessiz takipleşmeler ama size baktığını söyleyebilirim. Öncelikle arkadaşlarım, mücadelesi şu yönden yana aklınızdaki kişinin çok büyük sıkıntılar çektiğini söylüyor. Evet, ben bu döngünün içerisinden artık çıkmak istiyorum. Sana net adımlarda bulunmak istiyorum diyen, hatta çok yakında bir haber gelecekmiş kendisinden size doğru. Bu haberle beraber size adımlarınızı ona göre atacaksınız. Onun attığı adıma göre. Şimdi arkadaşlar, bana sorduğum soruya cevap versin dedim. Bana aşık mısın diyelim. Aklınızdaki kişi seviyor musun? Sorumuza cevap versin. Seviyor musun diye 3 kartlık açılım yaptım. Kesinlikle, kesinlikle kayıp. Seni kaybetmekten çok korktum. Ama bu korkum başıma geldi. Seni çok güzel ve çok özel buluyorum. Evet, seninle ilgili düşüncelerimde çok fazla bir ilgi enerjisi var. Arkadaşlarım, sizi kaybetmekten bu zamana kadar korkmuş aklınızdaki kişi ama korkusu başına geldiğini, aynı şekilde sizin de döngülerinizde bu var. Bakın 07, 04 enerjiler, yani bu nedir? 4 ya da 7 enerjiler verdi. Belki 4 ay, belki 4 yıl, belki 7 ay, 7 yıl enerjilerde olabilir. S, E, G, I, N harfleri veriyor arkadaşlarım. Aynı zamanda R, A, M harfleri, K, E, Z, yok, K, K, E, M, A, L harfleri verdi. Çok yakında 7 ve 6, 7 ve 4 enerjilerinde size karşı ilgisini net olarak aktaracağını da söyleyebilirim. Size karşı sevgisine boyutta dediğimde seni çok seviyorum, seni kaybetmekten çok korktum ama bu korkumu yaşadım ve tekrar seni çok özel ve çok güzel buluyorum diyen ve sizi uzaktan takip etme ve kıskançlık enerjisinde olan ama duygularını bir şekilde belli etmeyen bir aklınızdaki kişi var. Öncelikle çok soğuk enerjilerde, yani aklınızdaki kişi duygularını çok ifade edemiyor. Çok soğuk durumları var. Yani çok duygusal bir insan ama duygu yoksulluğu yaşatan, duygularını ifade edemeyen ve sizin kafanızda da kocaman bir soru işareti bırakıyor bu kişi. Peki ne soralım? Ne soralım? Beni arayacak mısın? Yani bana göre yani nasıl bir işaret göndereceksin? İletişim nasıl olacakmış diyelim.
Öncelikle arkadaşlarım bir adım atacak. Eğer ki bir iletişim kesikliğiniz varsa bir adım atacakmış. Eğer ki yol mesafeniz varsa adım attıktan sonra, iletişime geçtikten sonra kesinlikle geliş enerjileri olacakmış. G, Ö, K, A, N harfleri, M, E, H, T harfleri arkadaşlarım ve H harflerine çok dikkat edin. Kendisinin bir meslek dalı olabilir, mesleği olabilir. Belki farklı şehirlerde, belki bir asker enerjisi olabilir. Ya da bir meslek enerjisi, şapkalı bir meslek enerjisi de olabilir kendisinde. Kesinlikle bir adım atacakmış. Bu adım nasıl iletişimleriniz olacak dediğimde ciddi bir yön değişikliği, ciddi adımlar. İletişimlerinizde şu an bir iletişim kopukluğu içerisindeyseniz iletişimlerinizde ondan bekleyeceğiniz bir anahtar dedim ama anahtarlı sağlam ilişkiler, sağlam enerjilerle gelecekmiş. Gönlünde siz varsınız ve size unutamama enerjisi var. Ve arkadaşlarım burada bir söz enerjisi var. Yani belki bu sözlenmekle alakalı bir geliş olabilir. Sözlülükle, yani artık net bir söz verme, artık sana söz veriyorum, hata yapmayacağım ya da bu sefer söz veriyorum, bu yola geleceğim, seninle görüşeceğiz gibi durumları olacakmış. Büyük bir ihtimal burada da şey verdik ya, şimdi yol mesafeniz, şehir mesafeniz ya da ülke, yani başka yurt dışıyla bağlantısı var ise aklınızdaki kişinin kesinlikle geliş vurguları olacakmış. Peki bazı arkadaşlarımızın ise iletişimlerinde bir takım kayıplarınız var, tamamen bitişleriniz var. Aklınızdaki kişinin bir ihaneti var, yasal olmayan, belki üçüncü kişilerin ortaya çıkması ya da sizin hayatınızdaki kişinin hayatına başka bir o kişisinin olmasından kaynaklı bir takım iletişimsizliklerde üzülmeler, kaygılar, bazı problemler ve arka dönüşlüğü yaşamışsınız. Ve üzüldüğünüzü görüyorum. Tamamen kaybetme enerjisine kadar düşünmüşsünüz. Ama yine de diyor gelecek, yani tekrar iletişimler olacak ama çok belirsiz ve çok dengesizlikler var ve ihanet enerjisi olduğu için tekrarlanma gibi durumları da var. Yani tekrar üzülebilir, tekrar üzülebilir misiniz onun tarafından ya da onun etrafındaki kişiler tarafından. Diğer enerjimde ise diyor ki iletişimlerimizde bir takım gerginlikler oldu ama diyor ben diyor hata yapmamak şartıyla sana geleceğim. Sana sadık ve seninle güzel planlar kurmak için adım atacağım. İş konuları arkadaşlarım, iletişimlerde aynı iş ortamları, iş ortaklıkları ya da iş konularıyla alakalı bir takım adımlar da bulunacakmış size aklınızdaki kişi. Sadıklık enerjilerle gelecekmiş. Haksızlık ettiğini düşündüğünüz ya da bir takım Sıkıntılar var ise ilişkilerinizde toparlama enerjisiyle alakalı size sadık olarak geliş enerjileri içerisinde iletişimleri bu yönde olacağını da söyleyebilirim canlarım. Peki benim bana karşı ne soralım? Bana karşı enerjin ne durumda? Yani güven var mı? Bana karşı güveniyor musun? Hissiyatların ne? Şu an için ne düşünüyorsun diyelim. Buradan da soralım arkadaşlar. Bakın arkadaşlarım, şimdi şöyle iki kartın arasına bir üçüncü kart daha açmak zorundaydım. Çünkü neden? Bazı dış etkenlerden, bir dişil enerjiden zarar görüş enerjiniz varmış. Şimdi yanlış anlaşılmalar öncelikle bu ilişkide var. Yanlış anlaşılmalara meyil veren bir aklınızdaki kişi de varmış aynı zamanda. Aklınızdaki kişi diyor ki güvenle alakalı evet diyor, sana diyor güvenim sıkıntılı ya da senin bana güvenin çok büyük. Güven sıkıntımız var bizim bu ilişkide. Ama ben bazı konularda teslim oldum ya da sen bazı konularda teslim oldun ve ben seni yakaladım enerjisi var. Evet, bir takım dönüp dolaşma eylemleri ve tekrar gidilecek tek yer sizin kapınızın olduğunu, dönemsel sizden kaçtığını, çünkü kendisine karşı bir güvensizlik enerjileri var. Mesela sizin artık bu ilişkiye ciddi bir adım atmanızı, söz, nişan, düğün ya da tanışmalar gibi netlik kazandırmanızı isterken aklınızdaki kişi bir şekilde kendine güvenemediği için bir takım kaçışlar yaşamış olabilir. Aynı şekilde sizin ona karşı olabilir. Ama teslimiyet artık diyor ben senin tüm benliğimle teslim olacağım ama aramızdaki üçüncü kişilerden kaynaklı. Bu üçüncü kişiler illaki aldatma, ihanet olarak da adlandırmayalım arkadaşlarım. Yani sizin aklınızdaki kişi başka bir insanla görüşmenizi istemiyordur. Bir şekilde onun iletişimlerini yakalamış olabilir. Bir güvensizlik belirmiştir aranızda ama bazı şeylerin teslimiyetini, bazı şeylerin kabulünü, bazı şeylerden de kaçma eylemleri olsa da tekrar size geri dönüşler yaşayacağını ve üçüncü kişiler döngüsünden çıkacağını söyledi. Artık düzelme eğilimi olacakmış. Güvensizliklerden çıkma enerjisi söz konusu diyebilirim. Peki bizim olası geleceğimizde sonumuz seninle ne olacak diyelim. Olası gelecekte sonumuz ne olacak? Sen benim ruh eşim misin? Yani ne hissediyorsun? Benim için kaderimde misin? Olası gelecek enerjilerimizde biz seninle neler yaşayacağız diye soralım aklımızdaki kişiye. Olası gelecekte seninle ilgili neler yaşayacağız? Öncelikle bazı arkadaşlarımızın, bakın güzelliklerden başlayalım ilk önce. Buradan başlayalım.
İletişim. İlk önce iletişimler kurulacak seninle. Ben karanlıktaki o çıkmazın içerisindeki kaygı duyduğumuz bazı gizemlerin çözüme kavuşmasıyla alakalı beklediğimiz beyaz zarflar, beyaz süreçler, imkansız olarak gördüğümüz diye adlandırdığımız bir takım olayların çözülmesi gerekiyor. Bakın anahtar enerjisi. Ben diyor seninle olası gelecekte iletişimlerimi daha temiz, yani karanlık enerjilerden çıkıp beyaz bir sayfaya başlamak için iletişim kuracağım seninle diyen, şu an için ikilemde kaldığı bir takım olaylar var ya da sizin hayat enerjinizdeki ya da onun hayat enerjisinde ikilemde kaldığı bir takım olaylar var. Aklınızdaki kişinin hayatında olası gelecekte eğer sizinle de olabilir, o da ikilemde kalacak, siz de çok ikilemde kalacaksınız. İkilemde kaldığınız için bazı ayrılıklarınız ve kayıplarınız da olmuş. Tamamen bitişleriniz de olmuş arkadaşlar. Ama diyor ki biz diyor seninle diyor ne kadar diyor karanlık sonlara gitsek de diyor sıkıntılar yaşasak da duygusal ayrılıklar, duygusal boşluklar yaşasak olası gelecekte ben bu yol ayrımının tamamen seninle noktalanacağına ve birleşeceğimize inanıyorum diyen bir aklınızdaki kişi var. Evet, tüm sorunlarımızı çözdükten sonra seninle yüzüğe kadar, bakın bazı arkadaşlarımızın ciddi bir beraberlik, ciddi bir yüzük, alyans, evlilik, eğer ki evliyseniz sorunların çözülmesi, duygusal bir boşluklar, karanlık sondan dönüşler ve pişman olup gelişler olacakmış. Eğer bekar iseniz, bazı sorunlarınız var ise güvenle alakalı belirsizlik, ayrılıklar, barışmalar, gitgelli ilişkileriniz var ise bu ilişkiniz ciddi bir konumla, alyansla, evlilikle, sözde nişanla, ciddi bir beraberlikle alakalı sonuçlanacağını da söyleyebilirim arkadaşlarım. Öncelikle aklınızdaki kişi bir takım ikilemde kalıyor ya da sizin de dediğim gibi ikilemde kaldığınız bir takım olaylarınız var. Ama eş konularınızdan alakalı, yani hayatınıza aldığınız eş konularınızla alakalı sıkıntılarınız olabilir. Sanki böyle bazen kendisine esir gibi hissettiğiniz söyledi. Yani esir nedir? Bir şeyde hani zoraki tutulan, zoraki yönlendirilen, bazı insanların hayatındaki olan aklınızdaki kişinin nedir bu esir enerjisi? Sanki ona muhtaçmış, o olmazsa bu konumda olamazmış gibi durumları da söz konusu. Ama bir takım bilakis bu enerjilerden çıkacak, bakın imkansızlıklardan çıkacak bir takım soru işaretleriniz var kafanızda. Sizin de onun da. Ama bu enerjiler şöyle aktarabilirim ki aklınızdaki kişi dönemsel bazı gözlemlediğim kadarıyla Güvensizlikler beliriyor kendi hayat enerjisinde. Aklınızdaki kişi belki çapkın bir karakter olabilir. Gözleri felfecir okuyan güzel bir insan, güzel bir karakter, farklı yeni bir insan gördüğünde bir şekilde ona yönelmesi sizi birazcık duygusal boşluğa itmiş olabilir. Ya da şüphe ettiğiniz bir takım olaylar olabilir, İletişimle alakalı yanlış anlaşılmalara meyiller vermiş olabilirsiniz. Artık durumunuzu toparlama enerjisi, üçüncü kişiler sizin hayatınızda bir takım sıkıntıya sebebiyet veren o dişil enerji kimse bu üçüncü kişiyi aradan çıkartarak toparlama enerjisine artık girmenin vaktinin geldiğini söyleyen bir aklınızdaki kişi varmış arkadaşlarım. Şimdi hemen şöyle aşk kartlarımızdan bakalım. Aşk kartlarımızda aklımızdaki kişi bizlere karşı ne hissediyormuş? Hemen şöyle versin bize. Çok güzel. Ama biraz sıkıntılı tabii ki. Ama çok şeyler var. Öncelikle güven sorunundan kaynaklı bir takım enerjilerden ötürü ayrılıklar yaşamışsınız. Bu üçüncü kişilerin hayatınıza girmesiyle alakalı olabilir. Bu ayrılıklarınız bazı konulara aldatmala sonuçlanmış olabilir. Aldatılmış olduğunuzu görmüş ya da hissetmiş olabilirsiniz. Ama lakin ilişkilerde sorunlar var. Bu ilişki sorunlarınızı şifalandırdığınıza dair ne olacak biliyor musunuz? Sen beni bugün çağır, ben senin yanına bugün koşa koşa gelirim. Ve seninle artık seninle ilgili ne istediğimi net kararlar vereceğim. Net kararlar alacağım. Pişmanlık eyleminde geleceğim sana diyen ve enerjimizi yüksek tutmamız gerekiyor ki sağlıklı enerjilerde sağlıklı kararlar almalıyız her ikimiz de. Her şeyi şansa bırakmamak adına adımlarımı atmak istiyorum. Çünkü bazı konularda hani kendisine içine kapanıklık, bazı koşullarda da kendi enerjilerini tamamen anlam veremeyen bir aklınızdaki kişi var. Ama bu ilişkide ne dedik? Ben diyor neye karar verdiğimi çok iyi biliyorum. Bu ilişkide bir yüzük olacak. Ben seninle ciddi bir beraberliğe adım atmak için nişanlanma, bir şeye adım atma, söz, nişan, düğün enerjilerle ya da evli iseniz artık bir şeyleri kabul etme, kendisini bağışlattırma ve size güzel sürprizlerle bir söz verme gibi durumları içerisinde olacakmış. Ama ilişkinizde sorunlar var. Bu sorunları şifalandırmanız gerekiyor. Aklınızdaki kişinin kafası çok karışık. Bu algılardan çıkması gerekiyormuş arkadaşlarım. Bunun için de birazcık zaman var. Ne kadar bir zaman içerisinde geleceksin diye soru soracağım. Ne kadar zaman içerisinde adım atacaksın? Ne kadar zaman içerisinde beni arayacaksın diyelim.
Öncelikle bakın bazı arkadaşlarımızın 5 enerjisi verdi. 5. aya kadar ya da ayın 15 Mart, 25 Mart, 5 Nisan, 15 Nisan. Ama kesinlikle bir mahkeme eylemi var ya da beklediği bir süreci var, beklediği bir beyaz kağıdı var. Size sadıklık enerjilerle gelecekmiş. Şu an için arkasını dönmüş durumda. İki bir sebep arıyor, iki bir nedeni var gelememesinden kaynaklı. Bütün sorunlarını aşacak ve size adım atacağını söylüyor. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgi, sağlık, ışık ile kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.